Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çakma Minecraft oynuyorum. Bir bölüm en baştan başlıyorum. Birinci bölüm. Çakma Minecraft neden sormayın kardeşim. Happy Mod'dan da indirebilirim de istemiyorum. Baya karışık. Abimin de falan gelmesini istiyorsanız maksimum on beğeni istiyorum sizden. Ananı heh tamam. Bir dakika. Evet, tamam. Şimdi buradan City'yi seçek. Köy, bunu önceki videoda yaptım hatırlarsınız. O kalıyor hala. Şimdi haritamızın ismi Efsanevi Efsanevi Krallı Efsanevi Kral Efsanevi Krali Speed bilmem bilmem acaba yolum Speed'i kendisine bırakak. Speed'i kendisine bırakak. Journey World. Ya bir dakika ama bir dakika. Bu olmadı ki şimdi. Bu olmadı ki şimdi. Survival oldu. Survival yapacaktım ama. Survival. İsmini sonra bakarız. İkinci bölümde bakarız işte. Hem hem hem. Hem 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 bakarız. Ya adada doğmadım. Tamam ben şuralara giderim. İlk önce şu ağacımızı bir kıralım. Akıcı bakıcı sen. Sen de büyüyorsun hadi kıralım sana yenisini çıkar yenisini çıkar deme. Koş koş koş. İleriki bölümler çok aksiyonlu olacak, söylemeyeyim. Söylemeyeyim, söylemeyeyim, söylemeyeyim işte. Şuradan kum toplayak bari. Cam yapacağız oğlum, ne sanıyorsunuz? Sarmıyorsa gidin bana ne yap? Abi siz de oluyor kimse yok baba. Ben evimi güzel bir şey yapacağım bak. Söylemeyeyim, söylemeyeceğim. Lan oğlum nasıl koydum ben bunu? Baga girdi oyun. Yap, dur bir dakika. Parkur yaparak giderim. Ya oğlum ben neden? Ya has siktir ya. Ya şuradan geç işte ya. Kral. Bakayım. Ya oğlum beni niye bu durumlara düşürüyorsunuz siz ya? Bir tane çalışma masası bile yapamadım daha. Ama haksızlık var ama. Ya şunları kır. Bana mı geldi, düştü mü? Düşmüş. Diğeri düşmedi değil mi? Heh tamam, düşmedi. Bu bölümde kendimizi kasılacağız.
Ha, senin ben suratını seveyim. Samet Karataş cover'ımız. Senin ben sıfatını seveyim. Uh. Oh, geldik. Arkadaşlar yorumlara yazın, sence evi nereye kurayım? Evi nereye kurayım? Buraya mı yoksa başka bir yer arayayım mı yani? Yer altına mı yapayım? Yüzeyde mi olsun, suyun üzerinde mi olsun? Söyleyin. Arkadan gülme sesleri geliyor da. Neyse. Kim gülüyor? Artık çalışma masası yapabilirim. Dünyanın... Bu arada arkadaşlar parkur kanalı da açacağım. Yok, ikinci kanal değil yani, anladınız mı? Parkur haritası da olacak yani, yapacağım. Baya uğraşacağım onun için. İki tane kazma yaptım, nedenini sormayın. Bilmiyorum, kendi kendine oldu. Oğlum lan. Neyse boş verin ya, boş ver. Düşünsenize bir anda böyle abim geliyor da burada hemen böyle pik yapmaya başlarız, anasını seveyim. Lan bir dakika, bir dakika. Lan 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 ha. Neden bunlar geliyor? Veya ağacın üzerine bir ev yapayım, söyleyin işte. Ya bu ne oluyor oğlum ya? Bu ne ya? Gülmeyin kanka, gülmeyin ya. Evet, tamam. He, anladım anladım, aynen aynen. Tamam anladım kanka, anladım. Ben şurada kendimi bırakar mıyım lan? Bırakırım herhalde. Creeper beni öldürmez değil mi? Creeper beni öldürmez değil mi? Kapadım. Lan. Bu telefon bozuk, yemin ederim bozuk ya. Kapattım. Bilgisayar alsam kendime biraz gerime doğru. Üstümüzü kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.